Özellikle beli ağrıyoruz. O yüzden otobüsün arkasından gideceğiz. Ama bundan sonra ben korktum diye şey yapanları var ya, hep sağdan götürteceğim. Gerçekten hiç şerit değiştirme yapmasınlar. Otobüs durunca dursunlar. Gazı bırak. Hafif fren, yalancı fren. Biraz daha. Bak o durmuş. Ver sol sinyali, ver sol sinyali. Ora karıştı. Yanındaki geçsin.
Şu arkadaki geçsin.
Evet, devam. Eğer yanımdaki geçemeseydi arkasında dururdum. Şimdi ver sağ sinyali. Zaten aradığım şey bu, değil mi? Ben araba kullanmayı böyle öğreneceğim. Böyle tintin sağdan gitmeyle hiçbir şey öğrenilmez. Böyle otobüsün dolmuşun arkasından gideceğim. Bak üç tekerlekliyi buradan gördün. At kendini sola. O benden yavaş gitmiyor mu? Zamanında önlemimi alayım. Bak öndeki hepsi sola kaçıştı zaten. Heh. Otobüs kalksın. Dur yavaş git bile bile. Otobüs kalksın. Devam. Heh.
Arkasına geç.
Devam. Ama şu an geçemem. Düz çizgi ya. Yanıp sönen ışıktan sonra. Ver şimdi sağ sinyalini. Bak sağına, o üç tekerlekli bayağı geride. Heh. İnşallah az sonraki durakta yine durur. Sen de sürekli sola bakıp sol sinyalini verip kontrol etmeyi öğrenirsin. Çünkü boş yolda zaten yapabiliyoruz. Gözümüz ışıklarda. Bak frene bastı. Ayağını gazdan çek. O viraj için frene bastı. Yavaşla.
Geçemiyorum.
Neyse hızlandı bu araba. Geçmesen olur. Geçme çünkü o yola yeni katılmıştı. Otobüs onu kurtaramazdı ama ben kurtardım. Ben daha gerideydim. Bak pazar gün biraz daha hareketli yol değil mi?
Evet hocam, bayağı hareketli. Ben ilk defa <laughs>
Hı hı. Yok bence maşallahım var ama. <laughs> İlk günlerde bakınca ilk iki gün <laughs> vitesimi mahvettiler de Allah'tan arabayı da değiştirdik.
çok kötü.
Gazı bırak. Biraz frenle yavaşla. Gerçi yeşilmiş, devam. Bak şimdi otobüs de bir dengesi. Sola geçiyor, sağa geçiyor. Sen niye sola geçiyorsun otobüsçü kardeş? Bu durakta zaten %90 duruyorsun. Bak durdu, gördün. Boşa al. İstersen ayağını çek, dinlen. Aynen debriyajı bıraktım. Karşı geçince bire takarım. Lale Bahçe karakolumuz. Karakolun oradaki ışıklar dedim mi burayı kastediyorum. Gelirken Çelik Kayaları geçince dönerken karakolun önü.
Şu an biraz.
Biri alalım. Ne güzel. Otobüs kalkamasa bari. Yine onun peşinden gideriz. Bayağı yolcu var, anca kalkar. O zaman ben kalkınca eğer otobüs kalkamasa benim sola geçebilmem gerekiyor. Gazını da hafiften bir dokundur. Eski arabamızda 2000 veriyorduk. Bunda şöyle 1-1,5 arası yetiyor. Bak şu iyi.
Yavaş yavaş kavramanı bul. Tut orada. Dokun gazına. Ver sol sinyalini. Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı. Bak. Ver gazı bak. Bekliyor seni. At ikiye. Cesaret, anladın mı?
Evet.
Yanaştın mı yol vermek zorunda kaldı. Ver sağ sinyalini. Şimdi böyle sinyal verince kimse size gel de buyur geç demiyor bak. Hah. Şimdi koy elini. Acele etme şimdi. Yani şöyle oluyor mesela. Siz sinyali veriyorsunuz ama hiç yanaşmıyorsunuz. Sinyali verince biraz şöyle yanaşacaksın arkadaki daha gerideyse. O da senin o yanaşmandan hızlıydı da o da benimle aynı vitesteydi sonuçta.
Ben de o hızlı gelince dedim yavaş.
İkimiz de ışıktan kalktık. Bak o bile soldaki kalkmadan sağdan hemen onun önüne geçti. Gazı bırak. Hafif yalancı fren. Yani böyle hafif yavaşlayacağın da yalancı fren yaparsın. Burada yol kimin? Bizim. Bak dur dediği için duruyorlar. Yine gazı hiç verme. Hatta hafif fren yine. Park eden arabalar var ya, yavaşla biraz. Yol virajlı olduğu için bak yavaşlıyorum. Düz olsaydı ben oradan 50 ile geçebilirdim. Ama şu an maşallah 55'te gidiyorum virajda. Gazdan ayağını çek. Hafif frene dokun. Freni bırak. Sol sinyalini ver. Ama önce sinyalini ver. Sonra da şurada yol çatallanıyor ya şöyle ikiye, biz ortayı seçtik. Sinyalini kapat. Debriyaj frenle gide dur. Elini de vitese getir hemen. Sıfırla. Çizgiyi geçme. Hop. Aynen. Çizgiyi geçmesen ışığı rahat görürsün. Hemen biri alıyoruz. Bu ışık çok kısaydı. <laughs> Bizimkiler gidiyor. <laughs> Sürücü adayları gidiyor, gördün. Çünkü bu ışığın kısa olduğunu biliyorum ya, rahat bekleyemem. Bir anda yandı mı yanlış vitese takarım ya da debriyajı hızlı çekerim. Tut orada. Debriyajı bugün daha iyi tutuyorsun. Arabaya alıştın.
Evet hocam.
Evet, zaten dün bindiydin değil mi ilk defa?
Evet, dün bindim.
Bu ikinci binişin. Burada da yaya basarsa butonlu ışığımız. Bak çok dikkat edeceğiz buna. Sınav gün çalışabilir. Arabamızdan ses geliyor. Önce tek elle sürme pozisyonunu aldık. Aferin sana.
Son.
Hafif taşarsın. Çok geçmene gerek yok da. Hah. Ama yine de sinyal iyidir. Neden? Hadi duran araba kalkıverse ben sola da geçebilirim yani.
Evet. Aynen öyle.
En azından arkadaki sokulmaz. Korkar, fazla yanaşamaz.
Şuraya bir telefon tutucu alacağız. O çekecek aslında biz ders yaparken.
Aynen. Şu GoPro'dan alsanız.
Ben hiç anlamam ki. Sen araştır da alalım.
Araştırayım hocam alalım.
<laughs> Yavaşla. Sağ sinyalini unutma. Sağa döneceğim için artık sağ şeritte kaldım. Hemen elimizi vitese, freni bırak, gidebilirsin. Bak gördün mü? Böyle freni başta fazlalatıp sonra çekmek daha iyi. Böyle salarsın. Kim geçiyor şu an bir bak bakayım sağ. Yani sıra bize geliyor. O zaman çok hazırda beklemeyelim. Bire takalım. Hatta hafif gazımızı verelim. Ne kadardı? Şöyle 1500 devir. Arkamdaki aday da açmış sinyalimi. Bak şu ince sesi duyacaksın kalkarken. Sağ dönüşler dar olacak. O yüzden yarımla başla, başla, ilave et. Çevir, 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 çevir. Yolu buldurana kadar çevir, çevir. Yolu bulunca hop bak elini orada başladı, orada bitti, gördün mü? Tamam bak en kolay yolumuz bura. Bas basabildiğin kadar. Koy elini. Tık tık bıraktık, devam. Zaten 60 diyor değil mi? Hadi bir de 4'e at. Gazı bırak. Bas debriyaja. 4. Bıraktım, devam. Ayağını gazdan frene al. Hafif dokun. Çünkü öndeki 3'le gidiyor. Yavaşla. Sağ sinyalimizi açalım. Bak yavaşlasın araba. Debriyaja bas. Boşa al. Ondan sonra 2'ye tak onu. Kalan freni dönerken yapacağım. Biraz daha yap şimdi. Biraz daha, biraz daha. Duracak kadar yavaşla. Yavaşla. Sağa dar. Freni bırakma, bırakma. Soluna bak. Serbest.
Serbest.
Ama freni biraz erken bıraktın değil mi? Orada biraz hızlandı. Şimdi debriyajı daha bırakma. Önümüzü görelim. Gördük mü?
Evet sonra.
Şimdi yavaşça kaldırabilirsin. Sonra yine sinyalini veriyorsun. Gazını bırak. Bas debriyajına. Frenle yavaş yavaş yavaşla. Yanaştım. O sağın solunu yapayım. Noktayı koyalım. Sonra boşa alıyoruz. El frenini iyi çekelim. Bu arabanınkini gerçekten iyice kaldırmak lazım. El frenini çektim, indim iki kere, araba hareket etti. Yani hani ben mesela bayanlar falan biraz şöyle çekiyor ya, yok yetmiyor arkadaş.
Evet. Bayağı kaldırıcı.
İyice çekin aman, hareket ediyor çünkü. Stop ettirdik. İnmeden önce de solunu kontrol et. Ona göre kapıyı aç. Bence gayet güzeldin maşallah.
Sağ olun hocam.
Aferin sana.
İyi günler. <laughs>